Evet arkadaşlar, şimdi altıncı sırayı yapmaya başlıyorum. altıncı sırayı yapmak için önce şunu yaptım şu şekilde. Şöyle taktım yazılı, şöyle çıktım. Buradan böyle geldim. Buradan böyle geldim. Böyle geldim. Böyle geldim. Böyle geldim ve böyle geldim. Bakın. Şimdi şöyle koyduğumuz zaman, bakın arkadaşlar, bu şekilde koyduğumuz zaman şu araya elimiz girecek. O halde burada ne yapmamız gerekiyor? Şimdi şuraya benim bir yazılı kağıt takmam gerekiyor. Şöyle kağıdımı taktım. Bu altıncı sıra arkadaşlar. Şunu kıracağım için buraya ben bir tane de renkli kağıt takıyorum. Bakın. Şöyle renkli kağıdı taktım. Bakın. Şunu kıracağım arkadaşlar. Açıyorum arayı. Kırıyorum. Şu vaziyette ve kapatıyorum. Yerine koyduğum zaman bakın. Görüyor musunuz? Elinizin gireceği bir alan oluştu burada. Şimdi arkadaşlar bu sefer buraya ben yazılı kağıt takacağım ve bu kağıdı şu vaziyette takacağım. Şöyle. Ve arkadaşlar şimdi şunu kıracağım. Bunu kırmadan önce buraya benim bir renkli kağıt takmam gerekiyor. Böyle taktım. Ve bunu kıracağım ya arkadaşlar. Açıyorum arayı. Şöyle yapıp kapatıyorum. Evet. Böyle gidiyoruz.
Bakın. Şimdi renkli takıyorum buraya. Şöyle. Şimdi ne yapıyorum? Şunu kırıyorum. Açıyorum arayı. Kırıyorum ve katlıyorum. Şunu iyice kıralım şöyle ve katlıyorum. Bakın. Gördünüz mü? Şurayı yaptım. Şimdi buradan şöyle yukarıya çıkacağım. Yazılı bir kağıt takacağız buraya. Yazılı bir kağıt takacağız. Bakın. Şuraya çıktım. Şimdi buradan şöyle geçeceğim. Bu sefer e, şöyle e, renkli bir kağıt takalım. Desenli. Şimdi burada biz bir kare oluşturacağız yine. Şöyle. Şuradan aşağıya iniyorum yazılı olarak. Şöyle. Elimizin girdiği bölümü yapıyoruz arkadaşlar. Ve bu altı, altıncı sıra. Bundan iki tane yapacağız. Bir bu başa, bir bu tarafa. İki taraf olmak üzere iki tane yapacağız. Şimdi arkadaşlar şu ara boş ya. Buradan şu vaziyette yukarıya çıkacağım. Buraya ne yapıyorum? Renkli kağıt takıyorum. Şöyle şu kısım gözüksün. Gözükecek yerleri de takarken ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Hangi tarafın gözükmesini istiyorsanız ona göre kağıtlarınızı takın. Bakın. Gördünüz mü? Şimdi burada şöyle yukarıya çıkacağım. Yazılı olarak. Evet. Bakın arkadaşlar, bu vaziyette oldu. Şöyle olacak. Şimdi bu sefer ne yapıyoruz? Şuradan şöyle iniyoruz. Ve altıncı sıramızda bitmiş oluyor.
Bu altıncı sıradan arkadaşlar iki tane yapacağız. Bir bu başa, bir buraya, bir bu tarafa. Altıncı sırada arkadaşlar kullandığımız kağıdın ölçüsü e, yedinci sıra arkadaşlar e, çantanın ağız kısmı, tamamen ağız kısmı şurası. Şurası olacak. Şurası olacak. Burası da arkadaşlar yedinci e, sıra. yedinci sırada da kullandığım kağıdın ölçüsü iki tane de körük yapacağız. Körüklerimiz de bu şekilde. Körüklerimde kullandığım e, kağıtların ölçüsü, evet arkadaşlar, şöyle olacak körüklere de. Şöyle parçalar koyacağız. Şöyle. Şöyle koyacağız arkadaşlar. Şöyle. Şimdi şunu yapmayı göstereceğim. Şunu. Şunu yapacağız arkadaşlar. Kağıdı ortadan şöyle ikiye kesiyorum. Kullandığım kağıdı şöyle ikiye katlıyorum kağıdımı. Şöyle şu kısmını şöyle bir katlıyorum. Sonra diğer tarafını bu şekilde katlıyorum. Ve ağız ağza getiriyorum. Getirdikten sonra şuradaki fazlalıklarını kesiyorum. Ve bunu şu araya daldırıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şu araya daldırıyorum. Evet. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Şöyle. Ve bu da böyle olduğu zaman arkadaşlar böyle iki tane körük oluyor. Artık dikime başladım. Şimdi arka tarafından şöyle ipimin ucunu bağladım ve yakayım kaçmasın diye. Oradan dikmeye başlıyorum. Dikmede de fazla detaya girmeyeceğim arkadaşlar. Ee, kağıt çanta oynatma listemi inceleyin. Orada birçok şeyi görürsünüz.
Böyle düğümü aşağıya içeriye doğru çekelim. Heh. İpim burada. Şimdi şu aralar kapanacak biliyorsunuz. Önce bu arayı ben bir kapatayım. Sonra şu kareleri tek tek buraya yerleştireceğiz. Evet. Şuradan aradan iğnemi geçirdim. Şimdi bunu bu şekilde tutuyorum. Evet. İçeriden ve dışarıdan arkadaşlar bunları dikeceğiz. Hı. Şurayı da birleştireyim. Ara açık çünkü. Evet. Evet. Şimdi bunu dikeceğim. Bu şekilde arkadaşlar hepsini buralara, bu parçaların hepsini, şu parçaların hepsini diktikten sonra bunun üst katını üstüne ekleyeceğiz.